Dikkat et.
Biraz efor sarf etsin, biraz hızlı da gösterebilirim nabzını. Bak şimdi. Şu an yüz yirmi bir nabız atıyor.
Yüksek mi yani bu?
Şu an yüksek.
Yavaş indir abi, çok yavaş. Tamam, merkezde.
Bismillah. Heyecan hiç yok vallahi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim buraya en iyi şekilde gömülebilmeyi, en iyi şekilde gelebilmeyi nasip etsin bize.
Amin.
Şu an mezarın içerisindeyim ve solunum için biliyorsunuz şart olan şey bu mavi tüpler. Bunların içerisinde oksijen var. Olur ya oksijensiz kalırsan diye, ki kalacağım büyük ihtimalle. E, o vakit işe yarıyor bunların hepsi. Bunlar benim oksijen almamı sağlıyor. Gerçekten heyecanlı bir dakika çünkü şu an bilmiyorum biliyor musunuz da mezarın içerisindeyim.
Ender insanlardan birisi Muhammed.
Beyaz kefenin içerisinde geçirdiğiniz her dakika, her saniye böyle ömrünüzün, yaşadıklarınızın hepsinin anlam, anlamsız olduğunu, onların tamamen gelip geçici olduğunu, gerçekten tek gerçeğin burası olduğunu hissettiriyor insana. Şu an gerçekten hepimizin geleceği son noktadayım. Belki de birçoğunuz aile bireylerinizden, eşinizden, dostunuzdan, akrabanızdan birilerini bu kara toprağın içerisine koydunuz. Ve sizler de benim gibi ne yazık ki yakınlarınızı kaybettiniz. İşte biz o yakınlarımızı kaybettiğimiz, onları koyduğumuz yere girmeyi denemek istedik. Nasıl bir duygu yaşayacağımızı, nasıl bir an yaşayacağımızı görmek istedik.
Girdiği zaman hemen böyle bir soğum, içerisi soğuk biraz o yüzden.
Ha tamam.
Muhammed.
Efendim abi.
Sürprize hazır mısın?
Abi artık sürprizi gösterecek misin ya? Vay. Yer altında olmaya devam edin. İşte sürprizlerin en güzeli.
Muhammed, nasılsın kardeşim?
Gel bu tarafa dön.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
İki saat abi.
Aslında toprağın üç metre aşağısındayım. Heyecanlı bir an. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Parmağımdaki cihazda değerlerini bana söyler misin?
doksan sekize doksan yedi abi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yavaş yavaş abi. Hay maşallah ya. İşte bu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, alkış alalım.
Allah. Harbi rekor. Mezara ilk girdiğim an e, bütün sevdiklerim aklıma geldi. Mezara gömdüğüm, çok değer verdiğim insanlar aklıma geldi. Onların buraya girdiğini hissettim. Onların da burada olduğunu hissettim. Daha sonrası zaten tamamen o duyguyu yaşamaktı ve şu an nefes aldığım için çok böyle ciddi derecede şaşırıyorum. Çünkü az önce nefes alamıyordum. Yani beş altı saattir nefes alamıyordum. Oksijen tüpüne bağlıydım. Ve şu an nefes alıyorum. Yaşamanın aslında ne kadar kuvvetli ve güzel bir şey olduğunu öğrendim. Yaşamın, nefes almanın ne kadar kuvvetli bir şey olduğunu bir daha görmüş ve kavramış oldum abi.
Uzun süredir toprağın altında olduğu için e, Muhammed'in rutin kontrolünü yapacağız şu anda. Bir değerlerine bakacağız, tansiyonuna bakacağız, e, nabzı, kalp atışları.